Sevgili takipçilerim, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Balkonumdaki çiçeklerime hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlarım, il dışındaydım. Geldiğimde kaktüsümü bu halde gördüm. O kadar sevindim, o kadar mutlu oldum ki bunun açış anını sizlerle paylaşmak istedim. Şu açacak arkadaşlar. Belki yarın açar. Şunlar yine açmak üzere. Bunların açma anını sizlerle paylaşmak istedim sevgili takipçilerim. Gün be gün çekeceğim bunları. Son halini de sizlere göstereceğim inşallah. Burada yine kaktüsüm var ama bunlarda bir şey yok, bir faaliyet yok. Burada da var yine bir tane kaktüsüm. Kaktüsüm çok ama farklı yerlerde. Onları sizlerle paylaşacağım. Bugün böyle akşam balkonuma çıktığımda görünce çok sevindim ve sizlerle paylaşmak istedim. Değerli arkadaşlarım, burada da parfüm çiçeği dediğimiz yani melisa çiçeği. Akşam açıyor arkadaşlar bu. Şu an balkona kokudan girilmiyor. Gördüğünüz gibi bakar mısınız? Yıldız şeklinde o kadar güzel açmış ki gündüzleri açmıyor. Akşam açıyor, akşam kokuyor, gündüz kokmuyor. Bunu da sizlere böyle göstermek istedim. Sevdiğim şeyleri arkadaşlarımla da paylaşmak istedim. Sevgili arkadaşlarım. Burada da gülüm açacak. Yine sizlerle paylaşmıştım bu gül videosunu. Hani bir tel parçası koymuştum. Bitlerden, böceklerden temizlemiştim diye videosunu yapmıştım arkadaşlar. Burada da çok güzel rengine bakar mısınız? Bu da açmak üzere. Kocaman oldu. Size gösterdiğimden bu tarafa çok büyüdü. Akşam karanlık olduğu için balkon biraz tam gösteremiyorum. Evet, buradaki de tıpta melisa çiçeği diye geçiyor ama koktuğu için de kokusundan dolayı parfüm çiçeği deniyor. Sevgili arkadaşlarım.
Değerli takipçilerim, akşamdan bu saate kadar, yani öğlen saatine kadar olan farkını gösteriyorum sizlere şöyle. Kaktüsümün çiçeğini açıncaya kadar sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Bakar mısınız şunun güzelliğine? Buradakileri de hemen fark etmiş akşamdan bu tarafa. Şurada yine altta iki tane var.
Bunların açılış anını sizlerle paylaşmak istiyorum değerli arkadaşlarım. Akşam bu kadar değildi. Şimdi bayağı fark etmiş. Ortasındaki tohumlarına bakar mısınız? Ay şöyle gösterelim. Şunlara bakar mısınız arkadaşlar? Harika bir şey ya. Gerçekten. Kurban olduğum yaradan neler yaratmış. Şuna bak. Güzelliğine bakar mısınız? Evet, yavaş yavaş tamamen açıldı arkadaşlar. Sevgili takipçilerim, dün akşam sizlerle kaktüsümün açılacak haldeyken, yani açılmaya az kalmıştı, o anını paylaşmıştım. Şimdi balkonuma çıktığımda kaktüsüm yavaş yavaş açılmaya başlamış. Şöyle takip ediyorum, izliyorum arkadaşlar açılma anını, yapraklarının nasıl açıldığını sizlerle paylaşmak istedim. Harika bir şey. Evet, yaprağın bir tanesi daha attı. Bak şuradaki şu yapraklar, şu iki tane yaprak şimdi açılacak. Onları izliyorum arkadaşlar. O kadar zevkli bir şey ki balkona tesadüf çıktığımda böyle açılış anını görünce bu anı da sizlerle paylaşmak istedim. Bakar mısınız? Bakar mısınız? Yavaş yavaş o yapraklar da açılıyor. Ortasındaki tohumlarına bakın arkadaşlar. Renginin güzelliğine bakar mısınız? İzliyorum şöyle şu iki yaprağının da açılış anını sizlerle paylaşacağım. Arkadaşlar şurada üç tanesi de açmak üzere. Bu bir gün veya iki gün içerisinde bu da açacak tahminim. Bu üç tane. Şurada iki tane daha var. Şöyle gösterelim. Şurada bir tane. Şurada bir tane. Yine burada da üç tane. Bunlar da açmak üzere. Takip ediyorum sevgili takipçilerim. Bir bir yaprakları şöyle geriye açılıyor.
Canlarım, çiçeğimi adım adım takip ediyorum. Bütün yaprakları geriye döndü. Gördüğünüz gibi bakar mısınız? Şurada iki tane vardı. Onlar da açıldı. Ortasındaki de bu neyse böyle. Arkadaşlar tohumlarıyla birlikte böyle. Bütün açılışını da sizlere gösterdim. Bundan sonra şunları takip edeceğim. Bunlar da açıldıktan sonra sizlere böyle bir video çekip belgesel gibi paylaşacağım arkadaşlar.
Değerli arkadaşlarım, kaktüslerimin çiçeğinin açılma anını sizlerle belgesel çeker gibi paylaşıyorum. Şuradaki geçen günkü açan öldü. Bir gün duruyor zaten arkadaşlar. Burada da iki tanesi açtı. Üçüncü de açmak üzere. O da akşam açar inşallah. Şöyle bugün de bunları sizlerle paylaştım. Son şu açınca da sonunu paylaşacağım sizlerle. Şu güzelliğe bakar mısınız arkadaşlar? Gerçekten çok seviyorum. Sevdiğim için de sizlerle paylaşmak istedim. Evet canlarım. Kaktüsümün az önce size sabahleyin de çekmiştim resmini. Bu bir günlük hali. Şimdi yavaş yavaş kapanmaya başlamış. Bu arada bu da açacak. Bu açıncaya kadar da öbürü kapanacak. Değerli kardeşlerim. Onun için bu güzelliği sizinle paylaşmak istedim. Sizlere böyle bir video çektim. Başka bir videomda buluşuruz inşallah. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.